Sana dünyanın en güzel kelimelerini bir araya getirip şiirlerin en güzelini hediye etmek isterdim. Lakin her kelime seni gördükçe değerini yitiriyor. Senin değerinin yanında sönüyor ışıltısı. Sana senli şiirler yazmam gerekiyor. Zira senden bahsettiğim her şiirde farklı güzellikler ortaya çıkıyor. Farklı bir tat, farklı bir his, farklı bir doku. Kelimeler canlanıyor senin adının yanında. Tıpkı göğüs kafesimden çıkan kalbim gibi, infilak edecek gibi dolu dizgin koşuyor aşkına. Ben bu aşkın Fuzulisi, ben bu aşkın Asaf'ı, ben bu aşkın Zarifoğlu'suyum. Akif'i saymıyorum bile. Ben bu aşka Mozart'ın ahenk dolu notalarını, Farid'in en güzel bestesini sakladım. Şimdi bir resim çiziyorum duyduklarımla, gördüklerimle. Bir resim çiziyorum Da Vinci'den aldığım dersle. Bir resim çiziyorum, seni çiziyorum. Sana olan aşkımı çiziyorum tuvallere. Şimdi dur ve dinle. Seni seviyorum. Bugün de sonsuzluğun eşiğinde de seni seviyorum. Sen beni sevsen de sevmesen de seni seviyorum.